Ay Sinan, o Elif'in yapmadım ben yapmadım suçsuzum diyen sesi var ya. Kulağımda çınlıyor. Çok üzüldüm Sinan ya.
Evet, üzücü. Öyle diyorsa öyledir ama.
Yalan konuşmaz o kız. Biliyorsun zaten.
Anne, sence bu nasıl?
Güzel. Bir de iftira çok kötü bir şey Sinan ya.
Bak anne böyle belime yaptırayım diyorum ha.
He?
Dövmeyi beğendin ya, belime yaptırayım diyorum.
Bak bir tokat gelir şimdi sana. Dövme dövme diye yalvarırsın. Dövme neymiş şimdi? Sen New Orleans'lı mısın? He? Senin anan da Bursalı, baban da Bursalı. Nereden çıkıyor bunlar? Yok öyle bir şey.
Ya anne ama sınavdan sonra yaptırırsın demiştin.
Ben yaptırırım yaptırırım demedim. Bakarız dedim.
Yalan söyledin yani.
Yalan malan söylemedim. Oyaladım seni. Sınav stresini atmak için oyaladım.
Ya anne hep böyle yapıyorsun ya. Önce tamam olur diyorsun, sonra hayır olmaz. Bana ne ya? Benim vücudum benim kararım. Yaptıracağım.
Gamze, bak beni kışkırtma ha bu laflarla. Terbiyesize bak. Bu vücut da benim, karar da benim. Nereden çıkıyor bunlar? Sen o yaşta mısın? Gazetelerden duyuyor, abuk sabuk kendine yontuyor onu. Terbiyesize bak. Yaptırmıyorsun. Sinan Allah aşkına şuna iki çift laf et ya.
Bence ana kız gayet güzel halledersiniz aranızda.
Of anne ya. Ya Nazlı'nın annesi bile izin veriyor. Diğer herkes her şeyi yapabilir zaten, bir tek Gamze'ye yok. Ya sana inat. 18 yaşıma geldiğim zaman bütün vücuduma dövme yaptıracağım.
Bak seni mahvederim ha. Sen değil 18-58 yaşına gelsen yaptıramazsın. Vallahi lazeri alırım, ne göz kalır, ne kaş kalır, ne burun kalır. Her şeyi sildiririm. Terbiyesiz.
Hadi ben kaçtım.
Nereye kaçtım ben? Kaç kaç Sinan Efendi kaç. Erkek değil misiniz? Kaçın hemen. Babalık öyle beşik yapıp ortalara düşmekle olmuyor Sinan Bey. Ben gideyim şu kadına bir haddini bildireyim ya. Dövme ne ya? Mikser seni. Çocuğumu kışkırtıyor. Bu ne ya? Aa. Erkek. Motor. Gece. Dövme. Gamze!
Anne, sen nereden geliyorsun?
Dövmesiz mazbut arkadaşım Nermin'den. Sen kimin motorundan indin? Bakma öyle, kimin motorundan indin aşağı?
Ya anne niye sinirleniyorsun ya? Murat geçen yıl bizim okuldaydı. Bir üst dönemden arkadaşım.
Murat senin babanın oğlu mu? He? Neydi o çocuğun tipi öyle? He? Her tarafı damgalı eşek gibi. Nereden buluyorsun bunları?
Anne, ya çok şekilcisin ya. Bir kere Murat çok iyi bir çocuk. Güzel sanatlarda okuyor. Hemen yürümeyeyim diye beni evime kadar bıraktı.
Bırakmayacak seni evine. Bak benim öyle dalga geçer gibi konuşma kızım.
Sen ne ara böyle oldun ya? Sen kedili tişört giyen mazbut bir aile kızıydın. Ne zaman asi oldun da ben fark etmedim.
Anne ben asi falan olmadım ama birazdan olacağım. Gerçekten birazdan isyan edeceğim. Ya anne sen niye bana güvenmiyorsun ya?
Ben sana güveniyorum, çevreye güvenmiyorum. Ben sana 100 kere dedim, seni ordunun içine atsam sen böyle kız olan kız çıkarsın.
Of anne ya.
Bak rengi çok güzel ama. Sana da yapacağım bunlardan annem. Sana değil de senin kız arkadaşlarına. Vallahi ne süsleyeceğim onları, ne süsleyeceğim. Dur bakalım. Geldim. Geldim. Ah.
Merhaba, siz Sinan abinin eşi Yasemin Hanım mısınız?
Evet benim.
Bunu Sinan abi gönderdi. Aslında şoför getirecekti ama ben buradan geçiyorum diye bırakayım dedim.
Ha, ne bu? Ay canım benim. Unutmamış istediğimi. Senin yardımcısınız değil mi siz?
Yok, ben şantiye sahibinin oğluyum.
Öyle mi? Fakat ne kadar belli iyi bir aile terbiyesi aldığınız biliyor musunuz?
Sağ olun.
Özel bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Dövme var mı? Hani kola bacağa tuhaf tuhaf resimler yapıyorlar ya.
Dövmem yok. Hiç işim olmaz öyle şeylerle. Hiç sevmem.
Ay ne kadar güzel. Çok memnun oldum yalnız buna. Dövmesi olmayan kimse kalmamış. Hiç hoşlanmıyorum ben ya. Okul vardır o zaman sizde.
Mühendislik öğrencisiyim. Adım da Volkan.
Öyle mi? <laughs> Çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Çok sıcak dışarısı. Soğuk bir şeyler ikram etsem ben naneli limonata yaptım da.
Sağ olun. Ben gideyim. İş beklemez çünkü.
Vallahi ben bırakmam. Ben bırakmam böyle akıllı uslu gençleri. Gel. Gel, gel diyeyim artık. Yalnız ayakkabılarını çıkar olur mu? Hamileyim ya, zor oluyor temizlik. Çok kafa patlatmışsındır değil mi Volkan? Hani mühendislik fakültesine girmek zordur şimdi.
Evet, aynen. Çok zor.
Orada böyle iyi aile terbiyesi görmüş temiz gençler var mı?
Tabii tabii, bütün arkadaşlarım öyledir benim yani. Hepsi böyle temiz aile çocuğudur.
Ay ne kadar güzel ya, çok güzel. Benim kızım senden iyi olmasın bak burada. Üniversiteye gidecek inşallah bu sene abisi. Çok heyecanlıyız.
Çok güzel.
He?
Yani çok güzel. Üniversite ortamını görmesi, girmesi çok güzel bunlar.
O kadar çok istiyorum ki inanılmaz derecede sabah akşam dua ediyorum. Ben bir şey rica edebilir miyim? Bu akşam bize yemeğe gelir misin? Yani şimdi Gamze'nin çok arkadaşı var ama hırlısı var, hırsızı var. Herkese güvenemiyorum. Dövmelisi bilmem nelisi. Yani hem gelirsin ona abilik yaparsın hem de üniversite kampüs mü diyorsunuz?
Kampüs.
<laughs> Üniversite ortamından falan bahsedersiniz. Çok memnun olurum.
Olur, olur Yasemin abla, gelirim.
Vallahi çok memnun oldum. Yeni nesil sizlerin eseriniz olacaktır. <laughs> Çok sevdiğim bir laf benim bu. Limonata koyayım mı?
Olur, alırım.
Ferahlatıyor.
Gamze, Volkan abine soracağın sorular yok mu üniversite hakkında? Bak örnek olur sana.
Benim örneğe ihtiyacım yok anne.
Yani inşaat mühendisi düşünüyorsan sana onunla ilgili bazı bilgiler verebilirim.
Yok. Kalsın.
Gamze, gel limon sıkalım. Kızım, sen niye koca yüksek mühendisi azarlayıp duruyorsun ki? Yavrum mühendislik mesleğinde ne var? Modası hiç geçmez bu mesleğin. Her yan pıtrak gibi inşaat kaynıyor. Ben çocukken diyorlardı ki benim ne mühendisler ne doktorlar istedi. O laf hala geçerliliğini koruyor. Düşün oradan. Yavrum, Sinan abin de mühendis. Hiç yakıştıramadım. Utandım senden az önce ya.
Anne, esas ben sana şeyi soracağım. Ya sen tanımadığın, etmediğin çocuğu niye eve davet ediyorsun yemeğe ya?
Nereye tanımıyorum etmiyorum. Sabah tanıştım ben çocukla. Ayrıca Sinan abinin patronunun oğlu. Temiz bir çocuk. Sana arkadaşlık yapsın diye çağırdım. Ne var bunda?
Benim arkadaşlarımın nesi var?
He, nesi var? Senin arkadaşlarının dövmesi var. Neydi bu? Zımba mı?
Piercing.
He, piercing. O var. Ondan sonra motor var. Her türlü nane var senin arkadaşın. Bana bak, git çocuğun yanına, ayıp. Abilik yapsın sana. Bana üniversiteyi anlatır mısın Volkan abicim falan de.
Aman ne abi?
Tövbe estağfurullah. Kapı çalıyor. Şu limonu sıka dur, geliyorum. Geldim. Sinan abin geldi. Geldim canım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? Hı?
İyiyim canım.
Bebek nasıl?
İyi. Geç kaldın sen.
Geç kaldım tabii ya. Geç kaldım ama bu trafik belası var ya, insanı canından bezdiriyor.
Bizim için önemli değil de misafirimiz acıktı.
Misafir?
<laughs>
Ne işin var burada senin?
Yasemin abla davet etti. Ben de Gamze'ye üniversite tercihleriyle ilgili yardımcı olacağım.
Sağ olsun kırmadı beni çocuk. <laughs> Yüksek mühendislik okuyormuş. Ay uzun zamandır ben bu kadar efendi, düzgün, terbiyeli. Bir de boş zamanlarımda babama yardım ediyorum dedi. Kaldım böyle çocuk Allah aşkına.
<laughs> Ya aslında iyi oldu geldiğin. Ben tabii işle ilgili bir durum vardı da ben sana bir onu sorayım hazır sen buraya gelmişken.
Değil mi?
Hemen.
Canım yemekten sonra her şey hazır çünkü Sinancığım.
Hayatım 5 dakikaya biz buradayız. Şimdi bak hemen sorup geliyorum.
Sinan soğutmayın ama.
Şimdi bak beni iyi dinle. İçeri girdiğimizde bir bahane uyduruyorsun. Evimden çıkıp gidiyorsun. Anladın mı?
Olmaz o. Ortam güzel. Yemekler de güzel. Hem Gamze'den de hoşlandım.
Lan Ne biçim konuşuyorsun sen? Ağzından çıkan lafa dikkat et. Zaten kandırmışsın Yasemin'i de okuyorum filan diye.
Ya ben seneye okuyacağım zaten. Babam Amerika'ya gönderecek beni.
Ben sus. Sen kim, okumak kim? Baban seni şantiye adam olasın diye gönderdi. Yapmadığın pislik kalmadı. Sen mi örnek olacaksın Gamze'ye?
Üf, amma uzattın ya.
Bak koçum bana bak. Ya kendin efendi gibi gidersin şimdi ya ben seni...
O olmaz işte. Yarın babama söylerim, dakikada kapıya koyuverir seni. Bu gecelik idare edeceksin artık.
Sen ne biçim...
Sinan, canım. Ne yapıyorsunuz öyle ya? Çocuk aç aç duruyor burada.
Bir şey konuşuyorduk da.
Bir şey konuşmayın şimdi. Sen geç yemek yiyelim sonra konuşuruz, tamam?
Tamam, geldim Yasemin abla.
Hayatım.
Acıkmış çocuk.
Vallahi elinize sağlık. Yemekler çok güzel olmuş.
Afiyet olsun Volkan'cığım. Vallahi övünmek gibi olmasın, iyi yemek yaparım.
İstersen sana yarın üniversiteyi gezdirebilirim. Kampüs falan görmek istersen yani.
Hangi kampüsü?
Üniversite kampüsü. Git.
Gitmeyeyim.
Git git. Volkan abinin yanındayken güvende hissedersin kendini.
Gitmesin, gitmesin.
Üniversite havası alsın. Niye?
Niye?
Bak şimdi yemek masasında açtı mı benim ağzımı?
Sinan yardımcı olmaya çalışıyor Volkan, abilik yapıyor. Niye kızdın sen böyle?
Ya hayatım yeter artık. Ben gerçekten sen gerilme diye tutuyorum, sabrediyorum orada ama yani... Bu herifin üniversiteyle falan alakası yok.
Sinan abi.
Konuşma.
Yok ya, mühendislik okuduğunu söylesene abine.
Aşkım ne alakası var, ne mühendisliği ya? Baba parası yani teki bu.
Bu.
Abi ayıp olmuyor mu?
Ne ayıp olacak, konuşma. Babası bunu şantiyeye adam olsun diye gönderdi. Biz böyle getir götür işleri yaptırıyoruz buna. Ben de bugün paket gönderttim buraya. Yalan söylemiş bir ton sana. Şimdi burada oturmuş üniversite falan filan. Hadi kalk, kalk çık git evimden hadi. Kalk masadan.
Sana bunu ağır ödeteceğim. Seni işten attıracağım.
Sen kimi tehdit ediyorsun ya?
Git git elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Yürü. Aşkım lütfen sen sakin ol.
Tamam anneciğim.
Kızım bu olur mu ya?
Anneciğim tamam, sakin ol lütfen, tamam.
Aa! Biz oturttuk karşımıza. Sinan, film gibi bu.
<laughs> Hayatım ben gerçekten kusura bakma ya. Yani böyle olsun istemedim ama baktım ki iyice çığırından çıkıyor, yalan söylüyor. Gamze'ye bir zarar vermesinden korktum ya.
Sinan şoktayım şu anda ben. Bunun dövmeli işte motorlu bilmem ne arkadaşları bu çocuk efendim efendi diye buna örnek olsun, abilik yapsın diye. Kurban olsun bu dövmelilere. Görüyor musun? Anneannem derdi hep ama. Hiçbir şey göründüğü gibi değil kızım derdi.
İyisin değil mi sen?
İyiyim, korktum sadece. Belertme gözünü yüzünü. Tamam anladık. Anladık bilmiş.
Artık yemek yiyelim mi? Rahat rahat. Ben seni İTÜ'ye götürürüm, merak etme.
Tamam.
Ah!
Yasemin, ne yapıyorsun hayatım orada bu halinle?
Ah! Perdeyi çıkarıyorum. Çok kirlenmiş perdeler.
Niye bana söylemiyorsun?
Sen uyuyordun tatlım, sana kıyamadım.
Olur mu bu halde çıkılır mı ya?
Sinan, çok moralim bozuldu ya. Ay evi pislik götürüyor Sinan. Ben az önce bu koltuğu çektim. Ne çıktı altından? Sen geçen bize lahmacun almıştın ya. Gırıl gırıl kıyma kaynıyor altı. Gülme Allah'ını seversen, bayağı pislik üstünde yaşıyoruz.
Bak o zaman bir temizlikçi tutarız, evi baştan aşağı temizler. Sen yapma.
El yapamaz esas, ben yapacağım.
Yasemin.
Ben yapacağım canım. Çocuk doğmadan önce bir hijyen olsun buralar ya. Pislik vallahi.
Hayatım. O zaman sen bana söyle yapılacak şeyleri ben yapayım. Sen yapma.
Canım be. Şu perdeleri böyle kırt kırt çıkarsan hemen.
Tamam. Sen bekle.
Sinan, acaba böyle tek kat boya mı sürsek duvarlara?
Ha. Ha?
Ah canım Sinan. Sinan yavaş. Sinan dur. Başın döndü değil mi?
Evet.
Dur canım, tut beni. Allah Allah. Kahvaltı etmedin hayatım. Ne giriştin bunlara? Ha? İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir şey içeyim geçer.
Ayran getireyim mi? Dur bekle. Ya ne var telefon? Aman! Nermin şu anda seninle konuşamam ben. Nasıl kendini yakmış? Bile bile.
Yasemin.
Ha.
Temizlik mi yapıyorsun sen?
Aa, yo.
Hı?
Spor bu ya.
Bak bu işlerle uğraşmak bebek için hiç iyi değil derler.
Ha?
Ne?
Ondan mı bu böyle?
Ne oldu?
Bu hiç kıpırdamadı bugün.
Nasıl kıpırdamadı?
Bayağı hiç kıpırdamadı bu.
Yani?
Ben bu perdeleri indiriyordum ya. Ondan beri bir yokladım. Hiç ses yok bunda, bir baksana. Hiç.
Ne bileyim normal değil mi?
Aa, Gamze fingir fingirdi. Ayrıca bu da tekmeliyordu beni hep ama hiç ses yok bugün ya. Niye?
Ne yapalım, ne diyorsun? Doktora mı gidelim?
Ben çantamı alayım geleyim.
Ha, dur ben getireyim.
Şeyde, tuvalet masasının orada. Ay içime kurt düştü. Allah korusun. Nereye gittin oğlum ya? Allah Allah. Yani camları filan şey yaptım, perdeleri indirdim aşağıya. Temizlik yaptım filan ama ben Gamze'ye hamileyken de bana bir can gelmişti, temizlik filan. Gamze ortada azman gibi doğdu çocuk. Ama ben bugün bebeği hiç hissetmedim.
Bir sorun var mı doktor bey?
Yo, her şey olması gerektiği gibi.
Oh.
Ne oho ne her şey olması gerektiği gibi. Müfit Beyciğim, benim bebek biliyorsunuz hareketli, tekmeleyen filan bir oğlan. Bugün hiç orada yok gibi. Ne olur bir daha baksak.
Belki bugün bebek uyuyor ya da bugün miskinliği üstünde olamaz mı?
Miskinliği mi? Doğmamış çocuğun miskinliği mi olur Allah aşkına? Müfit Bey çok rica ediyorum. Bir ana olarak beni kırmayın da bir kez daha bakalım.
Hiç endişe etmeyin. Her şey çok normal.
Başka soracağınız bir şey var mı?
Yok canım artık. Her şeyi sorduk, söylediniz.
Yalnız haftaya rutin kontrole bekliyorum.
Tamam geliriz.
Tamam.
Teşekkürler Müfit Bey, sağ olun.
Görüşürüz.
Güzel günler olsun.
Geçti mi korkun biraz?
Nereye geçti Sinan Allah'ını seversen? İki dokunuyor. Diyor ki bebek iyi. Tıp mı bu şimdi? Ben de yapayım.
Ama Müfit Bey alanında çok yetkin bir doktor hayatım.
Sinan eski adam. Annem yaşındakileri doğurmuş. Yeniliklere kapalı bu adam.
Şimdiye kadar memnundun.
Ben sana diyorum ki bu bebek kıpırdamıyor. Hissediyorum diyorum, anladın mı? Kıpırdamadığını hissediyorum.
Evet ama hayatım bak doktor da dedi ki değil mi?
Sinan ya ne olur ben zıbın almaya gittim geçen gün. Orada kadınlar Şebnem'den bahsediyorlardı, jinekologmuş. İnanılmaz bir kadınmış. Bir de bebeklerin ultrason fotoğraflarından albüm yapıyormuş filan.
Promosyon gibi.
Çok iyiymiş ama ne olur ona gidelim. İyi hissetmiyorum kendimi. Bebek yok şu anda burada.
Gidelim. Nerede?
Bilmiyorum ama telefonunu aldım. Hemen arayayım. Bu Müfit'e gerçekten gıcık oldum ben. Gelmeyeceğim bir daha. Alo. Merhabalar. Ben Yasemin Anday Kalyoncu. Ben hamileyim. Sinan şuranın hoşluğuna bak Allah aşkına. Havadar. Bir de o Müfit'in yeri nasıldı? Daptar yere sokmuş bizi. İnsanın yaşam zevkini emiyor. Bak görüyor musun? Bunlar detay ama önemli.
Hı.
Bu ayın bebek dergisi şimdi. Cimri Müfit'in orada ne vardı? Geçen senenin ekonomi dergisi. Kardeşim bana ne pamuk fiyatlarından şimdi?
Sonra kumaş ne zaman pahalandı diye soruyorsun ama.
Sinan sen bana niye muhalefet ediyorsun? Ha?
Hayır hayır hayatım, ne muhalefet etmesi, olur mu öyle şey?
Bir annenin doktor seçme hakkı yok mudur?
Olmaz mı hayatım? O yüzden buradayız.
E o zaman?
Ama promosyon albümler, dergiler falan doktor seçmek için doğru bir yol değil gibi geliyor bana.
Çok ayıp ediyorsun ha. Ben bilinçsiz bir anne miyim? Çok iyi bir araştırma yaptım. Ünlüler buraya akın ediyormuş Sinancığım. Bedava promosyon dergi okumaya gelmiyor herhalde ünlüler. Bu kadını bir övüyorlar, yere göğe koyamıyorlar Sinan. Muazzam bir kadınmış. Göreceğim bak birazdan.
Merhaba. Aa, Sinan, inanmıyorum sana.
Şebo? Şebo, <laughs> ne haber ya? Tesadüfe bak sen. Ben de diyorum Şebnem Duran bir yerden bana tanıdık geliyor.
Çıkaramadın ha, aşk olsun. Ne çabuk unuttun beni.
Ben seni unuttum muyum kız? Aa, çok güzel oldu. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
İyidir, çok iyi görünüyorsun. Bak eşim Yasemin, Şebnem.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum efendim.
Bu çapkını nikah masasına oturtmayı nasıl başardın? Bravo doğrusu.
Yapma rica ederim.
<laughs> Kendi fakültesi yetmez, bizimkine dadanırdı.
Ha.
<laughs> Biz aynı kampüste okuduk Şebnem'le.
Sinan, seni gördüğüm çok iyi oldu.
Çok çok vallahi ben de çok hoşuma gitti ya.
Senin soy isim hala Turhan.
Maalesef. İki kez aşık oldum, ikisi de evli çıktı. Bu da benim şanssızlığım herhalde.
Ya, heriflerin şanssızlığı o.
İki seferde evli erkeğe mi aşık olmuş? Huy yapmıştır bunda evli erkeğe dadanmak. Hay kafama tüküreyim ya. Eşek şansı var bende ya eşek.
Sen nasıl beni buldun?
<laughs> Ben değil aslında Yasemin buldu seni.
Bakın işte bebeğiniz.
Hani?
Bakın ayacıklarını nasıl kıpırdatıyor.
Evet evet.
Sinan bak gördün mü?
Gümüş ya. Bana mı benziyor ne büyüdükçe?
Nasıl anladın be şuncacık bebeği? Ay içim çok rahatladı, teşekkür ederim.
Başka bir sorunun var mı Yasemin, hemoroidin falan?
Hemoroid mi? Ne alakası var canım, ne münasebet.
Utanacak bir şey yok. Bu gayet normal bir şey hamilelikte. Tıpkı çatlaklar gibi.
Çatlak mı? Benim hiç çatlağım yok ki. İnanmıyorsanız Sinan'a sorun. Hayır yani o da biliyor da.
Sana bir de varis çorabı vereceğim. Küçük bir damar çatlaması gördüm. İlerlemesini istemeyiz. Bu sana olur. Hemen giyebilirsin.
Giy giy. Sonuçta sağlık.
Çatlaklar, varis, hemoroid. Niye kocamın önünde çirkin çirkin şeylerden bahsediyor bu kadın? Niye olacak? Sinan'da gözü var da ondan. Benden soğutup kendini alacak. Zor alırsın. Allah'ım ben ne halt ettim de getirdim gül gibi kocamı bu evli erkek avcısının ayağına ya. Pardon. Alo, Zeliş. Ah, getirdiler mi Elif'i? Ha ben şimdi doktora geldim de.
Başın mı ağrıyor?
Ya öyle son birkaç haftadır birdenbire giriyor. Bazen bayılacak gibi oluyorum ya.
Ha.
Nereden giriyor ağrı? Ensenden mi?
Gözlerimin tam üzerinden.
Ha? Tamam canım. Tamam. Geliyorum. Kadın kaşla göz arasında elleşmeye başladı kocamla. Ne yapacağım şimdi ben?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.